Bir zamanlar uzak bir ülkede küçük bir kasaba varmış. Bu kasabada yaşayan insanlar birbirleriyle yardımlaşarak ve sevgiyle dolu bir yaşam sürüyorlarmış. Kasabanın ortasında muazzam bir çınar ağacı bulunurmuş. Bu ağaç kasaba halkının buluşma noktası olmuş. Bir gün kasaba halkı gizemli bir kutu bulmuş. Kutunun içinde sihirli bir anahtar olduğunu söyleyen eski bir not bulunuyormuş. Kasaba halkı bu anahtarı çınar ağacının dibindeki eski bir kapıda denediklerinde karşılarına sürpriz dolu bir dünya çıkmış. Bu sihirli kapı zamanın içinde farklı diyarlara açılan bir portal gibiydi. Kasaba halkı bu anahtarı çınar ağacının dibindeki eski bir kapıda denediklerinde karşılarına sürpriz dolu bir dünya çıkmış. Bu sihirli kapı zamanın içinde farklı diyarlara açılan bir portal gibiydi. Kasaba halkı bu kapıdan geçip fantastik maceralara atılmış. Farklı kültürlerle tanışmış ve birbirinden ilginç yerleri keşfetmişler. Ancak her seferinde kasaba sevgi ve dayanışma duygularıyla dolu bir şekilde bir gelmeyi başarmış. Sonunda kasaba halkı anlamış ki asıl sihir, birbirlerine olan sevgi ve yardımlaşma içinde saklıymış. Sihirli anahtarı kullanmaya devam etmişler ama asıl gücü hep birlikte yaşadıkları sevgi dolu anılarına dayanıyormuş. Ve böylece küçük kasaba büyük bir sevgi ve dostluk içinde yaşamaya devam etmiş. İşte bu masal bize her zaman birlikte olmanın ve sevgiyle birbirimize destek olmanın en büyük sihir olduğunu anlatır.